Karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yani Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hem de yeni karakter açtım, parayla değil. Şurada bir kırmızı bir şey çıkmıştı. Crow'un yanında bu karakter vardı, ona tıkladım, mavi tuşa tıkladım.
Let's settle this beef.
Öyle oldu. Arkadaşlar 29 aboneye ulaştık. Daha çok abone olursanız çok mutlu olurum. Tek kişilikte ve oynayalım. Yeni karakter de çıkarttım. İki tane yeni karakter çıkarttım. Bir tanesi en sondaki efsaneviydi. Bu önceki daha dün açtım. Arkadaşlar bugün Berry'i yani 14 profesi geldikten sonra Berry'e özel güç açacağım.
More of my canvas. Time to doodle.
Ama Leon beni öldürür ki. Hızlı vuran bir karakter yani. Hasarları da fazla ama benim 4000 mi kaç canı varsa. Saçım çok kısa da o yüzden yana açayım. Leon korktu. Berry'i almam lazım. Şu Berry'i alabilirsem. Nerede lan? O aldım aldım.
Time for candy.
Aldım. Ama yetişemedim. Allah, öldüm. Öldüm ya.
Destruction.
Yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar bu karakter.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Arkadaşlar başka Crow'u açınca Crow'u da 100 200'e 200 kupaya getirmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ablam benimle video çekmek istemediği için çekmedik.
Great. Time for more humiliation.
Ama belki yarın bir gün çekeceğiz sizin için. Ablama yalvaracağım da şu Mortis beni acayip hızlı öldürüyor. Lan oğlum bak herkes geliyor yanıma. Gelme lan gelme, nereye git?
Arkadaşlar yanlışlıkla kamerayı elime gösterdim.
Oh, bitter taste.
Of.
Always with the self.
Şu an hep 6 kişi kalınca ölüyorum. Ama biriyle de saklanacağım ya.
War is my canvas.
Saklanacağım.
Time to doodle.
Öyle oynayacağım. Şu sinekler de bir gitse keşke.
Very nice to meet you, Sparkle.
Saklanmam lazım. Size söz verdim saklanacağım diye ama birisi olunca saklanmak acayip zor. Bak orada hızlıca bir karakter oluyor. Ben yine de korkuyorum bütün karakterlerden. Geliyorlar diye. Mesela güç yükü topladıkları için. Tek kişilikte, iki kişilikte iyiyim de. Tek kişilikte daha iyiyim. Yani ikinci biz az önce video çekmeden önce ya iki kişi ya bir tane birinci olmuştum, iki tane de ikinci.
Oh, don't hit the horn.
Bir tane sana benzemiyorum ben. Sen ezik karaktersin git. Sen süper ender karaktersin. Süper endersin yani. Süpersin süper. Tam şuradan bir gidelim. Onu alacağız. Alabiliyorsak ben bilmem oğlum. O kim varsa şurayı aç işte. Ne güzel oluyor. Sohbet edelim.
Now, oh.
Gel kankam gel sohbet edelim. Allah Allah. Korkutma bak beni. Korkutma. Zaten tablet donmuyor da. Of.
Always with the self-destruction.
Gerçi donmuyor da yani cidden. Onu ben şuraya 8.
Very nice to meet you, Spark.
Ay beri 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 beri. Beri tam beri anladık beri. Adı üstünde beri. Şu an iki kişilikte oynayalım. Bakalım kesin arkadaşım da beri olur inşallah. Ki bu kostümü
Sweet and sour candy is my
arkadaşım beri değil ama efsanevi karakter. Durun. Şu an ölme imkanı %10. Yani %10 değil de %1000. Arkadaşım gitti. Durun arkadaşlar. Kaç saat kalmış abi? Tamam geliyor arkadaşım. Şu beri de ne meraklıymış.
Git oğlum, saldırma. Azıcık bir dur. Senin yüzünden kaybettik oğlum. Maçı kazanmamız lazım. Oh. Keşke bana efsane karakter gelmeseydi.
Sweet and sour, candy is my power.
Arkadaşlar karakterimi bu sefer değiştireceğim. Ha, Beri kaç kupa şu an? Oo. 100. Yine de bir 102 kupa olmasa bile Edgar'la oynayacağım.
Can't believe I have to do this.
Edgar'ın 3 kostümü var. Bir de Mortis'le oynayalım. Mortis'e az önce efsanevi oldu. Yeni bir kostüm çıktı.
Time to rest.
Arkadaşlar hani deniz bölümü var ya şöyle. O deniz mor o kostüm Mortis'in bu kostümün yanında mezarlık vardı. O an kimin mezarlığıysa. Edgar'ındır. Büyük ihtimalle Edgar'ın. Çünkü Edgar şeydi. Ölüydü eğer hatırladığıma kadar yani. Oyunda. Keşke Brock değişmeseydi.
Bringer of doom! Slice and dice!
Bak. Giderken sakın konuşayım. Tam da bu sefer yeneceğim inanıyorum.
Dash and destroy!
Ne yapayım? Tam da şuradan bir Spike. Spike'ı nasıl öldüreceğim mi? Onun yanına gidiyorum. Spike kesin beni öldürür. O yüzden bir saklanacağım. İkinci olacağım. İkinci olmayı bugün bir deneyeceğim. Bir deneyelim yani. Şimdi deneyelim. İkinci olabiliriz bir tane birisini. İki tane birisini öldürürsek. Tam şu an. Ay. Oh. İkinciyiz. Güzel ama. Güzel güzel. İkinci ha. Üçüncü olacak bu sefer. Bir 5 falan yeneceğim.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi bütün hesabımdaki bütün karakterler deneyeceğiz ama ender karakterler denemeyeceğiz. Denemesine de arkadaşlar. Bunlar hep ender karakter de neden bu süper ender karakter?
Let's do this!
Yani bilmiyorum da adını. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim mesela?
Draco daha güçlü diyemeyiz ama neden ayakları içte?
Dragon Rider, paint provider.
Ama belki bu şeydir yani. Şeyin hani paketli şeyler oluyor ya. Şöyle dinozorlar odur belki yani. Draco hareket ettiriyordur. Neden? Çünkü büyük ihtimalle Draco hareket ettiriyor. Ama Draco'nun şakasız halini ben biliyorum da. Ama bir tane film vardı, onu izlemiştim. Draco ile ilgili. İşte şey oldu. Draco insandı ama o ejderhayı almıştı. Ama onun ayakları vardı ama sırtında hiçbir şey yoktu hatırladığıma kadar yani. Ve şuradan bir şunu alsam uzaktan vuran karakter mi alsam?
Where there's smoke, there's fire.
Uzaktan vuran karakter bu.
Armed and ready.
Bunun acıktı o, bunun oynayacağım yeni çıktı. Tabii.
Armed and ready.
Now you see how it's done.
Kimden oldu? Bırak lan, bırak lan, nasıl oldu? Şu an internet gitti. Şeyde internet çekiyorum. Bu da olmaması lazım yani. Alma imkanı %0.
Şu an 2 kişi kaldı. 2 kişi inşallah alabilirim. 13'ler yok. Artık.
Watch out, that's a fire hazard.
Tek yedi 99 öldü.
Keep on fighting.
Bizimki de öldü. Elinde sonunda içerideyiz. Ama sorun yok, çekilmiyoruz.
Ready to face the flames.
Arkadaşlar, Dynamite'ı mı alayım? Yoksa
Who wants some TNT?
şey mi alayım?
Respect the roll.
Yani şunu mu?
Pirate over here.
Durun.
The R. Har, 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 yar.
Durun bir ses göstereceğim size.
Yo ho ho. Shiver me limber timbers. Har, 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 yar.
Esmiroli.
Yo ho ho. Totally legit pirate over here. Ahoy, mateys. That's how I roll. Har, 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 yar. Roll the planks. 100% certified pirate.
Esmiroli diyecek şimdi.
Pirate ponage. 100% certified pirate. Har, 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 yar. Yo ho ho. Shiver me limber timbers. 100% certified pirate.
Ya da bunu mu alayım? Boşuna uğraştırmayayım şimdi.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Tam da şuradan. Baba tam tam. Legon efendim geldim. Elinde sonunda geldim. Sınırsız bombamı attım. <laughs> Esmiroli. Annesi. Esmiroli. Etrafıma yaklaştı.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Draco. Allah görmedim. Kameraya bakacağım diye görmedim. Yani ölürsün oğlum, oraya gitme Allah'ını seversen bak. Melodiyi yenemezsin. Sen Süper Ender miydin? Süper Ender miydin gerçi? Unuttum lan. Sıfır özel gücüm kalmış hani. Bir bakacağım diye. Yani Allah'ını seversen yani. Ay ölme diyoruz ölüyorum. Üçüncü. Üçüncü. Çok da iyi değil. Çünkü bakın görev tamam.
Who wants some TNT?
Kan bunu almam yani.
Faster than lightning!
Max alırım.
Ah, got you good.
Bunu alırım yani. Bilmiyorum. Brawl Stars karakterlerin adını çoğu bilmiyorum. Bu elim. Öyle gözüküyor kameraya yakın olduğu için.
L1, get ready.
Kan da şuradan şununla oynayayım.
I like to beat the brush.
İyi gider yani.
Great, time for more humiliation.
Mesela iyi gider. İyi. Hor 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 yar. Esmiroli.
Very nice to meet you.
Aynıyız.
Sparkles.
Resmen birimizin mermisi aynı. Ama özel güç var mı onu bilmiyorum önce. Esmiroli. Oha sen ne ara 300 Nasıl öldürdün oğlum? Abartma abartma. Ben şimdi sana hasarlarını öldürmem mi?
Happy Horsey.
Oldu mu? Oldu mu? Aa, bu iki kişi daha var onlar. 6 level birisi. Birisi de uzaktan vuramıyor. Ama birisi azıcık uzaktan vuruyor. Kanda gelsene oğlum, korkak. Korkak korkak. Seni korkak. Korkak. Şu öbürü nerede? Öbürü nerede? Öbürünün yanıp ölmeyi.
Sweet and sour candy rainbow sparkles.
Yakıp öldüreceğim. Şu dondurmalarını kafasına kafasına vuracağım. Ha geldi. Geldi. Gel lan. Bak senin fazla yükün olduğu için seni öldürüyor.
Time for
Şu an gel Şimdi sana yetişemez ya. Kıyamam. Ay sen tek mi kaldın?
Salty sour.
Tek mi kaldın? Aman da yandık.
In chaos, we find our true colors. Here comes an extra scoop of berry sugar.
Berry. Berry. Berry daha yakışıklıymış yani. Şu 5 tane yarışsak da Berry'yle. Benim önce. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz.
War is my canvas.
Now, come on, let me show you how it's done.
Başka videolar çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Durun, kapatıyorum ben.